Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Web iki nokta sıfır aracı olan ve yabancı dil öğrenmenizde size fayda sağlayabileceğini düşündüm. Voscreen uygulamasını anlatacağım. Bu uygulamanın e, girdiğiniz zaman nasıl üyelik oluşturacağınızı, üyelik oluşturduktan sonra nasıl kullanacağınızı, içerisinde hangi tür e, araçlar olduğunu beraber sizlerle beraber göreceğiz. İsterseniz videomuza geçelim. Voscreen uygulamamızı açarak başlayalım.
There are five basic emotions in life, David.
Evet. Uygulamamız ilk açıldığında direktmen e, başlıyor zaten. Üyelik oluşturmuş ve girmişseniz, benim şu anda üyeliğime girmiş durumda. E, video geliyor. Videoda anlatılanı dinliyorsunuz. Daha sonra size altyazısız mı yoksa altyazılı mı cevaplayacaksınız, onu soruyor. Eğer altyazılı cevaplarsanız e, kalan süreniz kadar puan kazanıyorsunuz ama altyazısız cevapladığınız zaman kalan sürenin iki katı kadar puan kazanıyorsunuz. Benim de üstte tam ortada puanımı görüyorsunuz. Daha önceden oynadığım için bu uygulamayı işte bin altı yüz altmış puanım varmış. There are five basic emotions in life, işte beş temel duygu vardır David diyor. Şimdi e, bir kullanıcı oluşturmayı, işte hesap oluşturmayı görelim. Daha sonra da tekrardan devam ederiz. Evet, ekran bu şekilde geliyor karşınıza. Sign in, Sign up ve Facebook ile bağlan seçenekleri geliyor. Sign in giriş yap, yani hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz. Sign up hesabınız yoksa kayıt olmak için kullanacağınız kısım. Sign up'a tıkladığınız zaman zaten sizden isim, soy isim, e-mail, işte pasaf, e, şifrenizi istiyor ve dilinizi seçmenizi istiyor. Bu gelen kısımdan da zaten bir sürü dil seçeneği var. Bu dil seçeneklerinden Türkçeyi seçtiğiniz zaman İngilizce gelen videoları Türkçe'ye çevirmenizi isteyecektir uygulama. Benim bir kullanıcı adım olduğu için, e, hesabım olduğu için zaten kullanıcı giriş yapacağım direktmen.
My name is Ego, and I'm your dad, Peter.
Önce ilk gelen ekranda birkaç tane örnek çözelim. Daha sonra diğer kategorileri göstereyim. İşte my name is Ego and I am your dad Peter. Eğer yanlış bilirseniz zaten yanlış bildikten sonra veya doğru bildikten sonra da alt yazısı çıkıyor ve İngilizce yazılış şeklini görmüş oluyorsunuz.
Oh, for five minutes. Could you not be yourself? For five minutes!
Devam ediyorum.
Come on, young lady. We're going home where I can keep an eye on you.
Yani böyle gördüğünüz gibi her türlü filmden, animasyondan görüntüler var. Birçok içerik var içerisinde ve o içerikler rastgele bir şekilde karşınıza çıkıyor. Sizler dinledikten sonra cevaplıyorsunuz. İşte gibi. Devam edelim.
Is there something you wish to tell me?
No, sir. Nothing.
Şimdi farklı kategorilere bakalım. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi üç çizgi var. Burada sıralanıyor menümüz. Birinci menümüz zaten profilimiz. Burada işte ismimiz yazıyor. Altında şu anki açmış olduğumuz oturumda toplam doğru ve yanlış sayımız yazıyor. Total kısmında ise uygulamayı kullandığımızdan beridir, hesabımız oluştuğundan beridir kaç tane doğru, kaç tane yanlış yapmışız bunu gösteriyor. Ee, ikinci kısımda ikinci kısmı atlayalım, en son değinelim ona. Dünya kısmında, dünya kısmında ise dilinizi değiştirebiliyorsunuz. Yani Türkçe değil de başka bir dil seçecekseniz onu seçebiliyorsunuz. Kupa kısmında ise e, insanlar içerisindeki sıralamanızı görebiliyorsunuz. E, Your Stats kısmında işte her gün kullanıyorsanız bu uygulamayı gün gün size belirtmiş. Mesela ayın yirmi ikisinde kullandığımda bu uygulamayı e, kullanmış olduğum kategoriler var. Bu kategorilerde toplam kaç doğru kaç yanlış yapmışım bunu görebiliyorum. Bugün kullanmış olduğum kategorilerde kaç doğru kaç yanlış yapmışım bunları görebiliyorum rahatlıkla. Şimdi kategoriler kısmına gelelim. Kategorilerden bahsediyoruz. Birinci kategorimiz zaten uygulama açıldığı zaman otomatik olarak gelen Live kategorisi. Diğer kategorimiz Step, yani seviyemize göre e, videoların geleceği kategori. İşte Beginner'dan başlayıp Advanced'a kadar giden bir e, kategori kısmı var. Beginner'la başlayalım.
Are you okay?
İyi misin dedi.
Linus, time to get up. You don't want to be late for school.
Gibi. Yani gayet basit hani beginner seviyesine göre.
Get my lawyer.
Avukatımı getir. Şimdi diğer kategorilere bakalım. Bence yeterince gördük burayı. Kid, Kids kategorisi var. Yani çocuklar için olan kategori var. İşte level bir, iki, üç şeklinde gidiyor. Mesela level iki ile yapalım.
<sighs> Excuse me. Sorry. Pardon me.
Gibi.
This office is now closed.
Şu an kapandı dedim mesela. Yanlış bir şekilde işaretledim. This office is now closed. Şu an kapalı. Şu an kapandı. Olmuyor tabii ki de. Yanlış yaptığımız zaman da yukarıdan puanımız azalacak.
Daddy, wake up! Daddy, wake up! Wake up! Wake up, Daddy!
Evet, babasına sürekli olarak kalk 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 dedi. Devam edelim.
I'll be in my room.
Odamda olacağım dedi. Şimdi diğer kategorilere bakalım. Bir diğer kategorimiz ritim. Yani e, bir videoda kaç tane kelime olsun onu seçiyorsunuz. İşte bir ile üç arasında kelime, dört ile altı, yedi ile dokuz arasında kelime, işte on ile on iki ve on üçten on üç ve daha fazla kelime olsun gibisinden seçenekleriniz var. Örneğin yedi ile dokuz.
I wish I could always be with you.
Bakalım gibisinden başka.
That is my decision, and my decision is final.
Bu benim kararım ve benim kararım iyi diyor. Yani kesindir diyor ya. Final.
Careful, Pat. He looks a bit wild.
Gibisinden. Son kategorimize bakalım. Son kategorimiz ise structure, yani İngilizce konular var burada. Herhangi bir konuyu seçerek buradan e, ne yapabiliyorsunuz? Yine alıştırma yapabiliyorsunuz. Örneğin geniş zaman olsun.
Do you love each other?
Do you love each other dedi. Birbirinizi seviyor musunuz?
I need emotion to play.
I need emotion to play. Çalmak için duyguya ihtiyacım var. Devam edelim.
What? I don't have a place to stay.
Yine altyazıyı açalım. What? I don't have a place to stay.
Ne var? Kalacak yerim yok. Gitmek istediğim bir yer yok. Kalacak yerim yok dedi. Evet, yani burada videoyu bitirmemiz de bir sakınca görmüyorum. Şu ana kadar görmüş olduğunuz gibi Voscreen uygulamasıyla çeşitli karşımıza video kesitleri çıkıyor. İşte filmlerden, dizilerden, animasyonlardan, belgesellerden herhangi bir video kesiti çıkıyor. Biz daha sonra bu videoyu dinliyoruz. Daha sonra da e, dinlediğimiz videonun Türkçesini bulmaya çalışıyoruz. Yani bu bizim İngilizce'deki bize anlatılan şeyleri anlama kapasitemizi artıracak bir uygulama. Kullanmanızı öneriyorum. Keyifli günler diliyorum.